UTTS nedir? Akaryakıt piyasasında rekabet eşitliğinin sağlanması ve kayıt dışı ekonomiyle etkin mücadele edilmesi amacıyla Ulusal Taşıt Tanıma Sistemi UTTS kurulmuştur. UTTS ile akaryakıt alışverişi sırasında plaka bilgisinin sisteme elle girişi ortadan kaldırılarak ödeme kaydedici cihaza otomatik olarak aktarılması sağlanır. Böylece usulsüz fiş düzenlenmesi engellenerek milyarlarca liralık vergi kaybının önüne geçilir. UTTS kapsamındaki taşıtların yakıt depo girişlerine monte edilen taşıt tanıma birimi TTB'ye taşıtın plaka ve sahiplik bilgisi kaydedilir. Yakıt alımı sırasında plaka bilgisi yakıt tabancasına takılı taşıt tanıma okuyucu TTO tarafından okunur ve tabanca iletişim modülü TİM aracılığıyla otomatik ve güvenli olarak ödeme kaydedici cihaza iletilir. Akaryakıt istasyonu işleten mükellefler, 31 Ocak 2025 tarihine kadar UTTS'ye ilişkin gerekli kayıt ve sipariş işlemlerini tamamlayıp, 30 Nisan 2025 tarihine kadar en az bir pompa ünitesine taşıt tanıma okuyucu TTO ve tabanca iletişim modülü TİM taktırmak zorundadır. UTTS kapsamındaki taşıt sahipleri ise 31 Ocak 2025 tarihine kadar UTTS'ye ilişkin gerekli kayıt ve sipariş işlemlerini tamamladıkları takdirde 30 Nisan 2025'e kadar TTB montaj işlemlerini gerçekleştirebilecek ve bu süre boyunca akaryakıt harcamalarını vergi indirimi kapsamında gider gösterebilecektir. 1 Mayıs 2025 tarihinden itibaren UTTS'de düzenlenmeyen akaryakıt fişleri gider gösterilemeyecektir. 1 Temmuz 2025 tarihinden itibaren trafiğe kaydolacak 0 kilometre bireysel taşıtlarsa, taşıtı ithal eden veya üreten firmalar tarafından TTB takılmış olarak piyasaya sürülecektir. Ayrıca bireysel taşıtların taşıt tanıma sistemi kullanmaları halinde 1 Temmuz 2025 tarihine kadar TTB taktırmaları zorunludur.